Beyler niye uyumuyorsunuz lan? Gerçekten bu saate kadar niye uyumuyorsunuz oğlum? Manyak mısınız lan siz? Şöyle yapabiliyor muyum? Yapabiliyoruz. Evet. Abi bak ben daha kendimkine bile bakmadım ha, haberiniz olsun chat. Bak. Abi şöyle çöpleri bir çıkartayım ortadan. <laughs> Ya oğlum. Bakın zaten beni beni geçin kanka. Benim şansım zaten yok. Ben okeyim yani. Beni benim güzel bir şey çıkmayacağı çok belli. Ana. Oğlum trollünü almadın mı lan bunu? yüzde elliye şeker geldi. Ben yemin ediyorum seviyorum bunu. dört yüz V P'm de var. Ben kendime bunu alacağım ha. Bir hesaba geçtim. Güzel bir operatör mü istiyorsun? Dur bakayım. Oo bak bunlardan birinde O P çıkar bu arada, şakasız. Ion Vandal çok iyi. yüzde otuz sekiz bu arada bak. Aha. Ya O P de bunu sevmezsin ama ya. Ama O P çıkarttık mı çıkarttık şimdi bak. Bir de güzel bir bıçak çıksa şöyle bir asil karambit falan. Bok çöp. Ee, Furkan'ım istediğin bir şey var mı? Vandal skin'i istiyorsun. Şunu koydum o zaman. Bundan. Şu bıçakları açayım önce, dur. Sondaki bir beklesin. Şuradan sana bir vandal çıkarsak ya abi. Ah lan oğlum yüzde kırk üç asil phantom. Olur lan bence Furkan'ım. Tolunay ne istiyorsun? Abi varsa bulldog. Hemen sana bir bulldog. Şu çöpleri attım abi hemen. Baktık bıçakla güzel bir şey çıkar belki. <laughs> Dur bakayım. Sıfır alaka. Şuradan sana bir, bir gider ayak. Kanka bulldog, bulldog. Şimdi bulldog mu bulldog? Bir tanesine daha girdik. İstediğin bir şey var mı? Guardian. Şurada Guardian var. Gözüküyor değil mi? Aynen. Şurada Guardian var. Şurada Guardian var. <laughs> Şurada bence Guardian vardır abi. Ne diyorsunuz? Ne gülüyoruz oğlum? Ne oldu he? Öyle son dakikada ben çıkartırım. Öyle son dakikada çıkartırım. Belli olmaz. Son dakikada. Hani anladın mı? Olayım benim şov yapmak burada. Tam tam chat'e yazıyorlardı. <laughs> Aa abi senin ben şansını seveyim falan diye. Son anda indirimin bir indirime bakıyor musun kanka? Abi bizim ellerimiz uğurlu şimdi. Yapacak bir şey yok abi. Geldi. Kimdi bu? Ace burada mısın kanka? Söyle bakayım. Vandal. Ya şansımız çok az kanka. O ne olacak? Bakalım bir. En son. Son şansın çok az abi. Yapacak bir şey yok abi, anla ki. Ama yüzde kırk yediye bu da güzel. Bu da güzel. Bunu al. Abi asil Vandal veya Bayonet. Senin de bir tık çöp ama ya. Allah Allah. Bu ne abi ya? Anla ki. Diğeri neydi? Bayonet. Bayonet bir şey olan var ya. Uzaylı abisi. Anla ki. Pardon. Phantom. Balta veya Sihirpak Baki. Önce bir bıçak açayım.
Ne diyorsun? Tek seferde. <laughs> Oğlum. Herhangi bir vandal demişsin ha. Mağazana bakıyorum. Al kardeşim hayırlı. <laughs> Abi e-posta bak mı? Oğlum mail yollamayın bana. Manyak mısınız ama? Herhangi bir vandal al kardeşim. En dandiklerinden bile vandal çıktı. Al bunu, herhangi bir vandal demişsin madem. Bıçak güzel bir şey çıkar mı? <laughs> O sırada flash bıçağın ortama giriş şekli. Nasıl? İstediğin bir şey var mı kankam? Uzaylı abi. Sen demiştim pardon. Kanka hemen başka bir şey söyle. Öyle bir ihtimal kalmadı çünkü. İstediğin iyon vandal. Anla ki abi. Uzaylı abi sıbıç gelmezse şerif. Bu çizgiye gelemez zaten, anla ki. Oğlum ne kadar çok pazar lan. Sen ne bahtsız bir adamsın. Kimdin sen? İlker. Ulan. Abi oradan on üç orta çıkardık. Ya abi şu pazardan da, şu kadar kötü bir pazardan yüzde otuz beş de asil vandal büyük yetenek bu arada ya. Al asil vandalı, rahatına bak abi. Eymen'im ne istiyorsun? Eymen sana güzel bir vandal çıkartıyorum kardeşim. Madem yazmıyorsun. Bu, bu olur. Bu olur. Bu da olur. <laughs> Yağmacı karambit çıkmıyor ki Furkan. Yağmacı karambitin V P'si fazla kanka. O zaman kafana göre mi çıkartayım? Dur bakayım, sana bir tane bıçak açalım şimdi şöyle. İnşallah bunun kaderi <laughs> bunun gibi değildir. Bir tane de çok iyi. Şakasız çok iyi. Al abi asil karambit sana çak diye koyduk bir yanına. <laughs> Yok kanka, senin bıçakların tipi de aynı. <laughs> Kaderi de aynı ya, anla ki. Vandal Kaos. Kaos Vandal gelemiyor bro. Gece pazarının kötülüğü şaka mı? Ama sana güzel bir vandal çıkarmaya çalışalım. Dur bakayım. Phantom veya güzel bir vandal. Fatih Marshall güzel bu arada. Anla ki kanka. Dehşet kötü bir pazar ya. Remzi bir şey yazmış mı? Buradayım demiş. Vandal. Herhangi bir vandal. Mağazanda var mı? Yok. Ha, bir tık az. Herhangi bir vandal. Bak işte bu cümleyi kurmayacaksın kanka. Bu cümleyi kurmayacaksın. Bak al herhangi bir vandal. Bu ikisinden güzel bir vandal. Herhangi bir vandal bak. Ah mesela yani. İstediğin bir şey var mı peki?
Hangisinden başlayayım? Hocam istediğim e, insan barışı, daha güzel bir Valorant. Onun dışında yok. Teşekkürler.
Doğru diyorsun abi. Teşekkürler. Maviler var ya, o çöpler kanka. O çöpleri aç gitsin direkt.
Hı hı. Şu üçünü mü açayım?
Aynen, o çöpleri aradan çıkar.
Tamam.
Ben hissettim sana sağda bir tane şey var bu arada. Vandal. Aynen. <laughs> Asil karar.
Bıçak.
<laughs> Senin ben şu an ne kadar çirkin pazarım var lan. A- ama bak. Şimdi abi tam senlik bir şey geldi.
Hangisi?
Emezi burada ya. Ha, herhangi bir vandal veya asil klasik. Herhangi bir vandal al. Yapma abi, şu şeyi atma atma. Şu zehirli oku atma artık ya.
Asil Guardian yüzde otuz beş mükemmel abi. Bak bak keyfine geç. Gaia veya Asil Vandal. Abi Gaia Phantom var mağazanda, bu olur mu? <laughs> Demiştim. Dur bakayım Asil Vandal veya Gaia bir şey çıkacak mı? Çarpışık Alemler Vandal çıktı. Ne der? Bu ne oğlum? Böyle bir kılıç mı var am? Asil Vandal veya güzel bir bıçak. Bakalım sende bıçak var mı? Önce ona bakalım. Bir tane var. <laughs> Bu. Seviyor mu lan bunu Elraenn?
Bir şey söyleyeceğim. Ben seviyorum bu arada bunu.
İşte o yüzden soruyorum mesela benim nefret ettiğim bir skin ama seven de var bak görüyorsun.
Linçlemeyin beni ama gayet güzel duruyor. Kanka tam bir one tap canavarı bu bence.
Kanka bu yemin ediyorum mermi atmıyor bu arada. <laughs> Rakibe gitme şey oranı yüzde iki falan bunun attığı mermilerin. Şundan ne farkı var?
Daha fazla Spectre.
<laughs> Tamam.
Çok daha fazla Spectre.
<laughs> Yapıştırır.
<laughs> Hoplatır.
Olabilir.
on üzerinden.
Aa.
Aa, Reyna.
Aa. <laughs> Oğlum bu gelme artık lan. İstemiyoruz seni abi. <laughs> Git artık be abi.
Riot'un stoklarında kalmış bu ondan. Onu biriktiriyor.
Vallahi dağıtıyor, bedavadan dağıtıyor. Ahmet'e o zaman kafama göre bir şey çıkartıyorum hemen.
Ortadaki göz kırpıyor kanka. Ondan da gelmedi.
Bu okey bu arada.
Aa, Blüp Blüp Vandal.
Bu okey bu arada. Aynen. Blup blup sevmeyen yoktur abi aranızda. Okey. Karambitlerini uğurluyoruz abi. Oo, oo.
Oo, bu iyi. Bu iyi.
Tamam, tamam. Bunun üstüne söylenmez.
Bunun döndürmesi filan iyi.
Bu iyi. yüzde otuz bir.
Bak hem de yüzde otuz bir.
otuz bir. Spectrum Phantom. Heh aynen. Spectrum Phantom gece pazarından çıkartırız bekle. <laughs> Onlar çıkmıyor. Öyle bir olay yok.
Phantom'ın güzelinden bir şey gelecek.
Ha, Phantom olabilir.
Onu ters söyledim.
Oba Murat Z eyvallah.
Umalım da hizmet yerine Rito bu hareketleri görüp hesapları tek tek banlamaz amin.
Yok abi. Hiç sıkıntı olmaz. Sen şu şeyi seversin bence. <laughs> Hesaba baksana. <laughs> Buram buram ben kız bir oyuncuyum diye bağırıyor hesap bak.
Evet evet.
<laughs>
Biraz daha pembelik lazım.
Kalpler falan bile var üzerinde. Dur. Ne oluyor lan? Ay. Bunun bu. Tamam.
Oo.
Çiçekli mi çiçekli?
Mis gibi oldu.
Mis gibi oldu. Bana buradan büyük bir <laughs> Kanka ne olur git lan.
Geldi yine bizim muştalı.
Ne olur git bizi rahat bırak abi. Vallahi almayacağız lan seni. Kimse almayacak seni.
Ben dedim stoklarında duruyor kanka Riot'un. Satmaya çalışıyorlar onu.
Hatta bu hesabı birlikte açalım. Oo, iyi. Bunu Mia açsın. Tıkla bakayım şuraya.
Mia bir daha açmasın bence, değil mi? Ee, Mert baba eyvallah, teşekkür ederim.
Bir on daha geldi Mert'ten.
Canımsın. Asil Spectre güzel. yüz otuz üç de güzel bence. Bende var bu bak. Tek Spectre'm benim.
Akar, akar.
Tek Spectre'm mükemmel.
on üzerinden altı.
Bak ne dedim abi?
Aa, aa.
Ne dedim? Ne dedim?
Coşturur.
Coşturur. Bir kişiyi daha göndermiş. Teşekkür ederim Mert'im. Kesene bereket canımsın.
Neyi?
Abi Phantom demişsin. Yağmacı Phantom.
Ama sen ne diyorsun?
Phantom demişsin. Yağmacı Phantom. Şimdi süper ötesi.
Ne veriyorsun bize?
Baba tamam.
Heh.
İk- İkisi de birbirinden güzel. Hayırlı olsun kardeşim. Yeni yağmacı Phantom'un hayırlı olsun. Can Berks teşekkür ederim brom. Kinevs'e mi gitmiş? Kinevs'e gitti galiba. Teşekkür ederim.
Bilerek onu attım. Rica etmiş, kırmayalım dedim.
He. Aslında Raze main'sin lan kanka. Abi Raze main'sin. Bak şaka yapıyorum. Raze main'ler için asil bak çok başka bir şey. Sor hepsine.
Direkt böyle tak tak tak.
Seni mi kıracağım abi?
Adamın eğime bakar mısın?
<laughs> Gece pazarında iyiyim.
Phantom güzel.
Ne diyorsunuz bu işe?
yüzde otuz beşlik Phantom geldi. Yok, sarmaz.
Oyun başlatacak, oyuna başlatacak bir şey.
Usta
He. Al o zaman asil karambit.
çarptın herife.
Şu açıdan bakarsan belki başlatabilir oyunu.
<laughs>
Oğlum aynısı değil mi lan bu ikisi?
Ee, kanka işte şey yapmışlar. O açık yeri var ya mavi gözüken. Orayı kapatmışlar.
<laughs>
<laughs> Orada ceyran yapıyordu herhalde. Orayı kapatma isteği duymuş.
Aynen, şurayı kapatmışlar. <laughs> Hayır.
Bir olacak, iki olacak. Hala gece pazarı açıyorsun.
Hayır. Oha. Ekrana bak. Yağmacı Vandal bıç yok maalesef. Ama dur bakayım, Yağmacı Vandal buradan artık çıksın ya sana.
Azabının şeyi çok güzel, Ghost'u. Ben bayılıyorum ona.
Lan bu bu ne?
Efekti aşırı güzel.
Oğlum bunu kim açtı? Kanka ben bunu kabul etmiyorum. Bunu ben açmadım.
Ben bilmiyorum.
Okey, bin V P çok iyi geldi bu arada. Mükemmel geldi hatta. Bunu kesin al. Ejder çakması okey.
Zararlıdır. İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz. Böyle oynuyorsunuz.
Evet, tam olarak bu.
Paramı geri istiyorum.
<laughs> Özge şu an bu.
Paramı geri istiyorum.
Bak.
<laughs>
Kanka bu ne Allah aşkına, açıp açıp bunu açıyorsun ya.
Sana bir anda.
Bir şey söyleyeceğim. İyi şeyler çıkıyor.
Ama İlhan burada yok. O adamdan olmaz.
Coşturur o. Sen devam et.
Sen şimdi ona da o dersin.
Buna ne o diyeceğim Allah aşkına.
<laughs> Olsun bakayım.
Bam.
Oo. Ha, Hazarfen sen misin şey Azat? Pardon kardeşim, sana hemen
Hani pençe çıkardın daha ne çıkaracaksın kanka?
İki tane pençenin ikisini çıkardım kardeşim sana. Ayağının altındaki tozları alayım abonelik demiş abi. Atacağı varsa atmayacak bence şimdi.
Ya, <chuckles> ayağımın altındaki tozlar yerinde kalabilir mi? Ben onları seviyorum.
<laughs> Anla ki abi. Yağmacı vandal gelirse sevinirim veya güzel bir bıçak demiş. Al sana güzel bıçağını verdim hemen.
Tamam. Güzel bıçağın verildi yani.
on numara bıçak bu arada bak. Bunun şeyi
Hocam adam bıçak dedi, çekiç verdin. Thor mu bu adam?
bir koyuyorsun ekrana ve bir koyuyorsun ekrana.
Sallayıp uçsun mu yukarıya?
<laughs> Yağmacı. Yağmacı mı? Yağmacı abi şimdi hani. Abi yağmacı vandal bugün kimseye gelmedi. Siktir yanlışlıkla bastım ya. Mavileri açacaktım abi. Oha!
Bu adam.
Abi.
Oba gelir mi dedik? Gelir mi dedik, geldi.
Oy oğlum. O zaman sana şuradan bir adam demiş ki bak bana.
Kanka bu ne yapıyor?
Oo abi bak Enes.
Bu kim?
Enes.
Coşturur, hoplatır.
Sana yapabileceğim başka hiçbir şey yok kardeşim bu gece. Sabaha kadar bana dua ediyorsun abi bak. Tak tak. Oldu mu? Oldu. Ne istiyormuş? Asil, köken ya da bulup bulup vandal istiyorum. üç tane isteği var. üç tane vandal istiyormuş.
Blue geldi. Tek. His.
Tek. Tek.
Bak ne dedim? Açılırken dedim ki blup blup gelecek. Dedim mi?
Stoklarımızda var demişti bu adam. Stoklarımızda var demişti.
Bak yerine kadar tahmin ettim. Bir de yüzde elli indirimle.
Tek. yüzde elli indirimle geldi.
Bedava, bedava.
dokuz yüz altıya alacaksın kanka.
Giriş yaptığında kapıyorsun, alıyorsun.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Beleşe geldi blüp blüp. Ne diyorsun sen?
Abi sen daha benden ne istiyorsun kardeşim ya? Ben sana daha ne çıkartayım ya?
Bak iki bin V P'ni yükledin.
Ben değilim yani.
Ben mağazadan satın aldığımı bir kez hatırlamıyorum.
Canberk bir şey fark ettin mi? Bu adam yağmacı...
Hayır.
Ay karama yağmacı demişim. Bu adam karambit seviyor. Bu adama yağmacı çıkmıyor da.
Ha, yağmacı karambit mi diyorsun? Yağmacı çıkmıyor mu? Tüh. Ya, o kadar bilgili değiliz.
Bu adama bu adama
Ne gelir?
bunu çıkarttık abi.
Karambit. Bu mu diyorsun? Asil.
Upgrade ettik. Hem de sarı rengini takmış. Niye takmış sarıya? Asile benzetmiş çünkü.
Aa, çok doğru diyorsun. Açtın o zaman bir anda.
Kardeşim hayırlı olsun asil karambitin.
Bir anda ama. Çok hızlı.
Yanından yemişi.
Bükebilirsen, <chuckles> bükebilirsen asil karambit olur.
<laughs> Şimdi tuttuğun, tuttuğun şekle bağlı bak.
Bükebilirsen.
Şunu şunu tutarsan şöyle falan tutarsan hani bir tık ya karambite benziyor bak.
Evet. Bak.
Fark ettin mi?
Andırıyor. Andırıyor.
Ah.
Yağmacı Guardian olur mu? Vandal çıkaramadık. Guardian var mı Guardian'ın? Hiçbir şeyin yok. Olur. Guardian on numara. Bununla başlayabilirsin bence.
Hızlıca aç hepsini.
Asil, asil klasik bekliyormuş. Abi ama adamın şimdi heyecanı vardır.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Sana pompalı
Kanka bir Outlaw kaldı. O da pompalı sayılıyor ya.
sayılır ama Outlaw skin'i buraya gelmez herhalde.
Ben sana ne dedim?
Kardeşim bunu alıyorsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Direkt takıyorsun, yarın kullanmaya başlıyorsun abi. Sana başka bir şey demiyorum. Aa, İnşallah asil karambit çıkar ya.
O çıkıyor mu?
Oo kral. Bunu bunu beğenmeyen bir kişi bulamazsın.
Ben dedim.
Hayırlı olsun. Yemin ederim mükemmel ve şu fiyata çok güzel. Bir yandan. Banlasana, söylemesin bize. <laughs> Bence Guardian'ın ikisi de güzel bu arada. Buradan bir Vandal çıkarsak.
Kanka Guardian oynayan yok, anla artık şunu.
Oğlum Guardian soralım chat abi.
Aa bu iyi.
Guardian kötü mü şu ikisi mesela chat? Alp var mı Alp? Ha buradaymış. Alp ne istiyorsun? Hayat babuş. Ha söylemiştin Yitik Vandal diye. Bak buradan Yitik Vandal geldi.
İyi oldu harbiden.
Şuna bastım.
Ares'te zaten sayılı skin var, güzel.
Asil Odin. Bende bu, bende bu var. Al Yitik Vandal'ı.
Ne? Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Alo.
Bunda mıydı lan acaba?
Napoli'nin genç yıldızı. Kadife Bilekli Kvaratskhelia.
Ya. Ya. Her seferinde en sonunda çıkartıyorum, farkında mısınız? Sırf heyecan olsun diye.
O adam o adam bu işi bitirmiş.
Sırf heyecan olsun diye. Hayırlı olsun kardeşim. Kaim'de yüzde otuz indirimle bin iki yüz V P'ye aldın geçtin abi. Var yok değil. Şunları bir çıkar madem sen bıçak istiyorsun. Şuradan sana bir verdik mi? Ya bu Rust'taki bu şey değil mi kanka bu? Rust oynayan var mı? Rust değil ya. Raft, Raft. Raft oynayan var mı abi aranızda? Oradaki bu basic çekiş değil mi ya bu denizden şey çektiğin? Bunun ne işi var kanka bu Valorant'ta? Buna, bunu kim alan var mı? Bu nasıl bir skin ya?
Levye işte. Bir şey söyleyeceğim. Ortalama bu fiyata alınmaz.
Şu an tepki bekliyorum abi. <laughs> Atman direkt bekleme. <laughs>
Atazzy bir şey söyle. üç bine kelebek geldi.
Direkt.
Alınmaz kanka.
Abi şimdi alınmaz ya.
Yapma Allah aşkına.
Hele bu hiç alınmaz. Emre abi chatte miydi?
Kanka Allah aşkına ya. Emiralp.
Dur bakayım.
Random attı. Tamam tamam, yok yok tamam. İyi iyi. Sövmedi sövmedi, iyi. Bu çocuğu arıyor mu? <laughs>
Kardeşim. Alo.
Alo abi.
Abi. Alo. Duyuyor musun?
Duyuyorum abi.
Abi hakkını helal et. Son zamanlarda son zamanlarda açtığım en boktan gece pazarı.
Duyuyorum abi, duyuyorum. Biliyorum abi.
Abi anla ki ya.
Öyle abi, yapacak bir şey yok.
Ee, sövüp takipten çıkmazsın değil mi abi?
Yok abi ya, can sağ ol.
Tamam. Canımsın abi, öpüyorum o zaman. Merak ettim, arayıp sormak istedim abi.
Ha abi, unutmayayım diye yaptım ya. Ben biraz unutkanım da.
Sıkıntı yok. Allah'a emanet.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Öpüyorum. Görüşürüz. Çok korktum abi. Ben sövüp takipten çok korktum ya. Hiç sıkıntı yokmuş, devam edelim.
Arama gereği mi duydun?
Ara vallahi içimde sabaha kadar dert olurdu abi. Çünkü işten yazmış bir de o mesajı. Üzülürdüm, harbi üzülürdüm.
Abi. İşten, işten yazan adama bu yapılır mı Atazzy ama sen de yani.
Abi elimde değil ya. Ben çok isterim böyle olmasın. Şu çöpleri gönderdim önce. Ee, istediğim bir şey yoksa senin eksiğine bakıyorum. Hemen bir şey çıkartmaya çalışıyoruz. Onda spektrum falan var abi. Bu ne bolluk böyle. Bak. Ben bu hesabı çaldım. Ş- şey. Çömberks. Şşş.
Hah.
Hesabın bıçaklarına bak.
Efendim?
Bıçaklara bak.
Oğlum bu ne?
İzle bıçaklara bak.
Oğlum bu ne?
Bak bak.
Şu, bu kim?
Bak.
Bu arkadaş kim?
Bak. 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 Hele şuna bak. Adam Champions'ın bütün bıçaklarını almış.
Kanka bu arkadaş kim?
Kanka sen daha ne istiyorsun? Gece pazarı senin neyin abi? Yok sana güzel bir şey çıkarmıyoruz ya.
Harbi ya.
En en kötüleri, umarım en kötüleri gelir ya. Heh.
Luffy şu çarı üç gün ver de beş gün.
Hala gece pazarından bir şeyler bekliyor.